Tamatama Japonca'dan selamlar, sevgiler. Ben Levent Toksöz. Nasılsınız? Artık yavaş yavaş yıl sonuna geliyoruz. Havalar da soğumaya başladı. Hasta olmamak için kendinize dikkat edin lütfen. Hatırlıyor musunuz? Bir önceki konuda yoni ifadesini kullanmıştık. Kaze o hikanai yoni kiyotsukete kudasai. Nezle olmamak için, nezle olmayacak şekilde kendinize dikkat edin lütfen. Peki, bugün yeni bir konuyla birlikteyiz ve çok sık kullanılan bir ifade. Ni tsuite, ni tsuite yapısı. Bir şey bir şey hakkında. İsimden sonra ni tsuite gelecek. Şimdi birçok birlikte örneğe bakacağız. Umarım sizin için zor olmayacaktır. Hazırsanız konumuza başlayalım. Bir dakikada Japonca. Bakalım duyacağınız cümleyi ne kadar anlayacaksınız. Zorluk seviyesi 5 üzerinden 1,5.
面白えこと言うじゃねえか。面白えこと言うじゃねえか。
Omoshiroi koto yu janei ka. Omoshiroi koto yu janei ka. Böyle söyledi değil mi? Animeye birçoğumuz alışık olduğumuz için hiçbir açıklama yapmayacağım. Sizce burada ne demiş olabilir? Ano hito ni tsuite nani mo shirimasen. Ano hito ni tsuite nani mo shirimasen. Ano hito, o kişi, ni tsuite, o kişi hakkında nani mo shirimasen. Hiçbir şey bilmiyorum. Kono machi no rekishi ni tsuite sukoshi shirabete miyou to omoimasu. Kono machi no rekishi ni tsuite sukoshi shirabete miyou to omoimasu. Kono machi, bu şehir. Kono machi no rekishi, bu şehrin tarihi. Ni tsuite, hakkında sukoshi shirabete mitai to omoimasu. Biraz araştırmayı düşünüyorum. Gelecek hakkında nasıl kaygılarınız var mı? Shorai ni tsuite shinpai wa irimasen yo. Shorai ni tsuite shinpai wa irimasen yo. Gelecek için kaygılanmana gerek yok. Gelecek için endişelenmeye gerek yok diyoruz ama shorai ni tsuite, aslında ni tsuite burada hakkında demek yerine gelecek için demek sanki biraz daha doğru olacak gibi. Türkiye'nin eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Toruko no kyoiku seido ni tsuite dou omoimasu ka? Toruko no kyoiku seido ni tsuite dou omoimasu ka? Peki hadi bir tane daha örnek gelsin. Jiko no gen'in ni tsuite setsumei o uketa. Jiko no gen'in ni tsuite setsumei o uketa. Setsumei o ukemashita. Jiko no gen'in, jiko kazaydı, gen'in nedendi. Jiko no gen'in ni tsuite, kazanın nedeni hakkında, sebebi hakkında setsumei o uketa, setsumei ukemashita. Açıklamalarda bulunuldum, açıklamalar edindim. Fark ettiniz değil mi? Tsuite ni ile kullanılıyor. Bir şey bir şey hakkında derken ve isimden sonra geliyor. İsimden sonra geliyor.
Nasıldı? Zor bir konu muydu? Bence değil. Ni tsuite çok kullanılan bir ifade. Siz de mümkün olduğu kadar kendiniz lütfen cümleler kurmaya çalışın. Ni tsuite yapısını kullanarak. Ve bu cümleleri YouTube'un yorum kısmına eğer yazarsanız ben de bakacağım, emin olabilirsiniz. Peki. Umarım zorlanmıyorsunuzdur. Derslerimiz giderek ilerliyor. Fakat eğer biraz zorlayacak gibiyse sizi belki biraz nefes almakta fayda var. Biraz belki zaman aralık vermekte fayda var. Ya da çalışmalarınızı daha da hızlandırabilirsiniz. Bunun seçimini size bırakıyorum. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.